Moskova'ya dönelim. Ümit Nazmi Hazır karşımızda. Şimdi Ümit, önce NATO'yu konuşalım. Daha doğrusu NATO'ya baktığımızda bir paradigma değişikliği var. Kuruluşu itibariyle caydırıcı bir güç ama İsveç ve Finlandiya'nın üyeliğiyle birlikte sanki karşı taraftaki algı değişti. Ki bakıyoruz Moskova'ya, Putin diyor ki Finlandiya sınırına asker yığıyoruz. Bir caydırıcı güçten çok saldırgan bir güç olarak anladığım kadarıyla algılamaya başladı Rusya. E, bu NATO'nun paradigma değişikliği Moskova'da nasıl e, etki buldu ve bu son açıklama bize ne anlatıyor?
Şimdi hem Finlandiya bağlamında hem de nükleer silah bağlamında değerlendirecek olursak aslında hem bir bakıma yumuşak bir açıklamada bulundu Putin, diğer yandan ise sert bir açıklamada bulundu. Finlandiya konusuyla başlayacak olursak şimdi Putin açıklamasında Finlandiya'nın NATO'ya neden girdiğini anlamış değilim. İlişkilerimiz iyiydi ve bu NATO üyeliğinin Finlandiya'ya ne katkısı olacak, ulusal çıkarlarına ne tür bir katkısı olacağını anlamış değilim dedi. Fakat şunu hatırlatmak gerekiyor. Şimdi birçok uzman da şu şekilde bir önermede bulunuyor, yorumda bulunuyor. İşte Rusya Ukrayna'daki savaşı Ukrayna'nın NATO üyeliğine karşı olarak başlattı. Fakat bunun sonucunda Finlandiya ve İsveç gibi sınırında yer alan bir hatta yeni iki ülkenin NATO'ya girmesine neden oldu istemeden deniliyor. Fakat şunu belirtmek gerekiyor ki Finlandiya ile İsveç'in NATO üyeliği ile Ukrayna'nın NATO üyeliği Rusya açısından çok farklı anlamlar içeriyor. Çünkü Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği Rusya açısından bir askeri bir yığınak ve askeri önlem alması gerektiren bir durum. Fakat e, Ukrayna'nın NATO üyeliği ise Rusya açısından daha fazla siyasi ve tarihsel boyutları var ve daha fazla güvenlik e, algılaması var. Yani şu şekilde de biraz metaforlaştırmak gerekirse nasıl Yunanistan'la Gürcistan Türkiye açısından aynı şekilde güvenlik e, tehdidi algısına sahip değilse, farklı anlamlar içeriyorsa Rusya açısından da böyle bir durum var. Finlandiya ve İsveç'in üyeliğiyle beraber Rusya buradaki askeri birliklerini konuşlandıracak. Fakat eğer Ukrayna olursa burada Ukrayna'nın üyeliği tabii Rusya açısından kabul edilemez gözüküyor. Çünkü Rusya, Ukrayna kendisinin yayılabileceği bir alan ve tarihsel olarak kendisinin Ukrayna'dan geldiğini iddia ediyor ve aynı zamanda Ukrayna'nın Ukrayna'nın kaybedilmesi Rusya açısından Rusya'nın uluslararası politikadaki e, iddiasının kaybolması anlamına ve imparatorluk iddiasının kaybolması anlamına gerekiyor. Bundan dolayı Finlandiya ve Ukrayna'nın durumunun çok farklı olduğunu belirtmek gerekiyor. Tabii e, diğer bir açıklaması ise nükleer tehditle ilgiliydi ve Putin şunu söyledi. Eğer Amerika Birleşik Devletleri nükleer denemelerde bulunursa biz de bunu gerçekleştirmeye hazırız dedi ve kendi nükleer silahlarının A B D'dekinden daha modern olduğunu iddia etti. Aslında Ukrayna Savaşı başladığından beri bu retoriği zaman zaman kullanmakta Rusya tarafı. Zaman zaman nükleer silah kullanımına dair açıklamaların dozunu yükseltmekte, zaman zaman ise bunu düşürmekte. Burada E, iki tane nokta var bana göre. Birincisi, bu dozu yükseltmesindeki nedenlerden birisi Batı'ya gözdağı, özellikle Avrupa'ya gözdağı veriyor ve şunu demeye getiriyor. Eğer burada Ukrayna Savaşı'na dahil olursanız e, biz burada nükleer kullan, kullanabiliriz ve bu da savaşın daha fazla büyümesine neden olabilir şeklinde bir gözdağı vererek Batı ülkelerinin Ukrayna'ya asker göndermesini engelleme amaçlı bir şekilde bu nükleer retoriği yükseltiyor. Diğer bir nokta ise aslında nükleer silahla ilgili açıklamasında bir tane kritik bir cümle vardı ve orada şunu söyledi. Eğer varoluşumuz ve egemenliğimiz tehlikeye girerse o zaman nükleer silah kullanırız dedi. Aslında buradan şunu da çıkartabiliriz. Şu anki şartlarda ve koşullarda ben Rusya'nın nükleer silah kullanma ihtimaline çok olanak vermiyorum. Çünkü sahada Rusya açısından biraz daha son aylarda, son altı aydır özellikle ivme Rusya'nın lehinde. Burada nükleer silah kullanabilmesi için sahadaki durumun çok kötüye gitmesi gerekiyor ve özellikle mesela Kırım'ın, eğer böyle bir senaryo gerçekleşseydi ve Ukrayna'nın Kırım'ı alma ihtimali bulunsaydı şu anki sahada, bu sefer Rusya'nın nükleer silaha başvurma ihtimali artabilirdi. Çünkü Kırım'ın kaybı Rusya açısından bir felaket olurdu ve aynı zamanda da Putin'in iktidarda kalma ihtimali de kalmazdı. Bundan dolayı nükleer silahın şu anki şartlarda pek kullanılması mümkün gözükmüyor. Zaten Rus kamuoyunda da nükleer silahın kullanılmasıyla ilgili tartışmalar daha çok geçen sene özellikle Rusya'daki e, televizyon kanallarında konuşan bazı uzmanlar e, bunu dillendirmeye başlamışlardı. Sahadaki durum kötüye gittiği zaman bu çok fazla Rus kamuoyunda dillendirmeye başlanmıştı ve şunu demeye getirmişlerdi. Eğer e, yapacak bir şey kalmazsa en son çare e, nükleer silah kullanırız demişlerdi. Hatta bir tane uzman şöyle bir yorumda bulunmuştu çok ilginç bir şekilde. E, gerekirse nükleer silahı kullanırız, e, Batı'dakiler onlar hayatlarını kaybeder, biz ise cennete gideriz şeklinde böyle çok iddialı bir açıklamada bulunmuştu. Genel olarak e, Putin'in açıklamalarını bu mihverden e, okuyabiliriz.
Ümit Nazmi.